İki yeni nazar boncuklu takımı size göstereyim. Bebek battaniye takımlarında bakın, sürekli beğenilen, istenen muhteşem iki model. Gördüğünüz gibi düz beyaz, üzeri nazar boncuklarla süslenmiş olan çok güzel bir battaniye, birinci kalite işçilik. Yeleği gördüğünüz gibi önde motifleri var, arkası düz beyaz. Şöyle size diğer parçalarını göstereyim. Çok güzel kullanışlı bir atkısı. Bot patikleri tabanlı, çok şık bot patikler bakın. Şöyle koyalım ve muhteşem bir kapşonlu hırka. Kolları da süslenmiş, düz beyaz. Gerçekten birinci kalite işçilik. Bir de aynısının mavisi var. Maviyi de size göstereyim. Yine mavi şeritlerle kenarlardan geçilmiş. Nazar boncuklu.